TeknoMap'ten herkese merhaba. Bu videomuzda Red Dead Redemption 1 bilgisayarda nasıl oynanır konusuna değiniyoruz. Rockstar'ın kült oyunlarından biri olan ve sadece konsollar için yayınlanan Red Dead Redemption 1'in PC sürümü ne yazık ki bulunmuyor. Her ne kadar oyun dünyasına damga vuran ve PC için de yayınlanan Red Dead Redemption 2 ile bu boşluk doldurulmuş olsa da PC oyuncularının birinci oyunu tecrübe edememeleri büyük bir kayıp diye düşünüyorum. Bu videomuzda Red Dead Redemption 1 bilgisayarda nasıl çalıştırılır konusuna değinmeye çalışacağım. Bu amaçla ismini doğru telaffuz edemiyor olabilirim fakat Ryujinx adlı Nintendo Switch emülatörünü kullanıyor olacağız. Emülatörü ücretsiz bir şekilde kendi internet sitesi üzerinden indirebiliyoruz. İnen paketten emülatörü çalıştırdığımızda Windows güvenlik nedeniyle emülatörü çalıştırmayabiliyor. Bu durumda ilgili exe dosyasının özelliklerine giderek engellemeyi kaldır dememiz yeterli oluyor. Virüs tarama uygulamalarıyla daha öncesinde taratmıştım ve herhangi bir sorun çıkmamıştı. Yine de denemek isteyenlerin virüs taramadan geçirmesi isabetli olur. Emülatör ilk açıldığında Ryujinx Not Found uyarısını alıyoruz. Bu uyarıyı şimdilik tamam diyerek geçiyoruz. Emülatörün Türkçe dil desteği bulunuyor. Bu da önemli bir artısı. İlk adım olarak biraz önce hataya sebep olan key dosyalarının eksikliğini gidermemiz gerekiyor. Bunun için dosya menüsünden Ryujinx klasörünü aç seçeneğini kullanarak sistem klasörüne giriş yapıyoruz. Daha sonra açıklama bölümünde bağlantı linklerini bulabileceğiniz oyun paketi dosyalarının içerisinden ProtKey zip paketinin içerisine girerek buradaki iki dosyayı sistem klasörüne kopyalıyoruz. İkinci adım olarak Ryujinx firmware'inin yani donanım yazılımının yükseltilmesi gerekiyor. Araçlar menüsünden yazılım yükleye, buradan da zip'ten yazılım yükle seçeneğini kullanarak oyun paketindeki Ryujinx firmware dosyasını seçiyoruz ve bu şekilde yükseltme işlemini gerçekleştiriyoruz. Üçüncü adım olarak oyunu emülatöre tanıtmamız gerekiyor. Bunun için seçenekler menüsüne gelerek buradan oyun dizinleri bölümünde ekle diyerek Red Dead Redemption 001 NSP dosyasını içeren üst klasörü seçmemiz gerekiyor. Bu işlem sonrasında ana ekranda artık Red Dead Redemption 1'i görebiliyor olacağız. Oyun 1.00 sürümüyle hazır durumda. Aslında şu anda direkt oyunu başlatabiliriz. Fakat öncesinde Türkçe yamayı da gerçekleştireceğim. Yükleyeceğimiz Türkçe yama oyunun 1.03 sürümü ile uyumlu olduğundan öncelikle oyunu güncellememiz gerekiyor. Oyunu güncellemek için oyunun üzerinde sağ klik yaparak oyun güncellemelerini yönete geliyoruz. Daha sonra ekle diyerek dosyalar içerisindeki Red Dead Redemption Update 1.03 NSP dosyasını seçiyoruz. Bu şekilde oyunu güncellemiş olduk.
Türkçe yama için yine oyunun üzerinde sağ tuşa basarak mod dizinini aç diyoruz ve oyun paketi içerisinde bulunan Türkçe yama klasöründeki Deftones Criminal klasörünü olduğu gibi mod klasörüne kopyalıyoruz. Daha sonra emülatörü kapatarak Türkçe paketin içerisinde bulunan Ryujinx yüzünün olduğu dizine kopyalanacak adlı klasörün içerisinde bulunan dosyaları emülatörün kurulu olduğu ana dizine kopyalıyoruz. Artık tüm işler tamam. Fakat oyunu klavye ve fare ile oynayamadığımız için mecburen bir gamepad kullanmamız gerekiyor. Bu yüzden GameSir markasının bir gamepad'ini kullanacağım. Seçeneklerden giriş yöntemine gelerek buradan kullanacağımız gamepad'i belirliyoruz. Grafik seçeneğiyle ekran kartı ve çözünürlük ayarlarını yapabilmemiz mümkün. Şu anda üzerinde GTX 1050 bulunan eski bir notebook ile oyunu test ediyorum. Ana ekranda oyuna çift tıklayarak oyunu başlatabiliyoruz. Oyun açıldı fakat GTX 1050 ne yazık ki yeterli gelmedi. Çok düşük frame'e sahip, oynanabilecek gibi değil. Bu yüzden RTX 2060'lı bir dizüstü bilgisayarla deneyeceğim. Oyun ilk açıldığında dil olarak İngilizceyi seçiyoruz. Türkçe seçeneklerde bulunmasa da biraz önce aslında İngilizce dil paketinin içeriğini Türkçe ile değiştirmiş olduk. RTX 2060'da oldukça akıcı bir şekilde oyun oynanabiliyor. Konsoldan hiçbir farkı yok diyebilirim.
Yani bilgisayarda rahatlıkla Red Dead Redemption 1 oynanabilir gözüküyor. Evet, sizin de bu konuda görüşleriniz veyahut da yorumlarınız varsa lütfen aşağıda belirtin. Kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.
I don't feel too good.